otuz altı yaşında erkek hastamızın sağ kalça ağrısı sebebiyle yaptığımız tetkik ve muayeneleri sonucunda sağ kalça kemiğinde avasküler nekroz saptadık. Bugün e, kor dekompresyon dediğimiz kalça ekleminin içine bir tünel açıcı ameliyat yapacağız. Bu şekilde hastanın e, canlı olmayan kalça kemiklerindeki hücreler e, yeni hücrelerle değişmiş olacak. Bu, e, hastamızın ağrısı ortadan kalkacak. Hastamızın kalçasına e, uygulamış olduğumuz e, foraj yani kor dekompresyon ameliyatını bitirdik. Hastamızın avasküler nekrozu için açmış olduğumuz tünele leğen kemiğinden aldığımız kemik iliğin içerisindeki kök hücreleri biraz sonra vereceğiz. Böylece kök hücreler içeride kemik ve kıkırdak hücrelerine dönüşecekler. Ameliyatlarımızda kemik iliği alarak ya da e, göbek etrafındaki yağ dokudan kök hücre alarak bunu hasarlı olan bölüme gönderip orada kök hücrelerin yeni kemik ve kıkırdak, kas, tendon hücrelerine dönüşmesini sağlıyoruz. Hastamız dün ameliyat oldu. Sağ kalçasında avasküler nekrozu vardı. Bu yüzden şiddetli ağrı şikayeti oluyordu. Sağ kalçaya kor dekompresyon yani kalçaya bir e, tünel açma ameliyatı gerçekleştirdik. Daha sonra leğen kemiğinden almış olduğumuz kemik iliği ve içindeki kök hücreleri e, açılmış olan bu tünele naklederek orada yeni kıkırdak ve kemik hücreleri oluşumu için bir zemin hazırladık.
İlk önce sol ayağımda şiddetli ağrı oluşmaya başladı. Değişik hastanelere gittiğim zaman kılcal damarlarda kuruma olmuş, kalça kemiğinde kemik ölümü başlamış denildi bana. İşte o zaman da bu sol ayağımdan İrşad Hoca'ya tekrar bir operasyon oldum, ilk operasyonumu. Oraya da aynı işlemi uyguladı galiba. Şimdi burası doldu. Dolayısıyla e, ağrı şöyle bir ağrı. Yani terliğimi giyemiyorum yani. Ayak terliğimi dahi giyemiyordum. İğne vuruluyordum, öyle ayakta gidiyordum. Öyle ağrıyordu. Şimdi bu bu taraftaki ayağımda da e, yeni başladı. Acele yani o bunun gibi olmadan buna da operasyon yaptırdım yani. De, e, dolayısıyla ağrı yirmi dört saat ağrıyor. Yani ayağını oynatsan da ağrıyor, yan tutsan da ağrıyor. Uyutmuyor en azından.
Evet, hastamızın daha önce e, sol kalçadaki avasküler nekrozu için de aynı ameliyatı gerçekleştirmiştik. O günden sonra ağrılarının azaldığını ve normal bir şekilde yürüdüğünü belirtti. Ee, İnşallah sağ taraftaki ameliyatımız da aynı sonuçları verecektir.